E hadi daha hızlı deminki gibi.
Oluyor mu?
Oluyor. Şimdi ben bunu dökeceğim, sen çırpmaya devam edeceksin, tamam mı? Hızlı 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 hızlı. Bak bu kenarlardakileri de al. Hah, aynen. Seyit'ciğim sen devam et, ben geliyorum şimdi hemen.
Tamam.
Efendim başkanım? Evet. Hangi savcı? Ben mi gideyim? Tamam. Ne diyeceğim peki? Anlaşıldı. Anlaşıldı, ben bakarım bir çaresine. Bu iyi olmadı ama. Tamamdır. Zeliş'ciğim, benim şimdi gitmem lazım kızım.
Ama daha kek yapıyorduk.
Biliyorum. Biliyorum ama söz telafi edeceğim, tamam mı? Hı?
Tamam.
Gel.
Hilal Hanım geldiler.
Mehmet İnce dosyası için değil mi?
Evet Sayın Savcım.
Tamam, al içeri.
Buyurun.
Hoş geldiniz. Buyurun oturun, ayakta kalmayın. Ne içersiniz?
Ben bir şey almayacağım, teşekkürler.
Bölge başkanlığıyla konuştum ben. Mehmet İnce dosyasını yürütüyorum uzunca bir süredir. Resmi belgelerde öldüğü yazıyor. Ama bazıları onun hala yaşadığını düşünüyor.
Mehmet İnce öldü Sayın Savcım.
Öyle mi? Siz tanır mıydınız?
Maalesef bu dosya Türkiye Cumhuriyeti kanunlarıyla gizlilik kapsamına alındığı için size bu konu hakkında bilgi veremem.
Bir işte kanunsuzluk varsa er ya da geç ortaya çıkar.
Ben kanunsuzluk var demedim Sayın Savcım. Gizlilik var dedim. İkisi farklı şeyler.
Ben bu ikisinin arasındaki farkı gayet iyi biliyorum Hilal Hanım. Bu Mehmet İnce meselesiyle ilgili her şeyi yakında öğreneceğim ben. Gerekirse mahkeme kararı çıkarabileceğimi de biliyor olmalısınız.
Kurum olarak bağımsız yargının her türlü kararına saygı duyarız. Tabii gizli kalması kaydıyla. Elbette adalete yardımcı olmak isteriz ancak siz de gayet iyi bilirsiniz ki bu dosyadaki bazı bilgiler açığa çıkarsa birçok kişinin hayatı tehlikeye girer.
Vay be. Demek ki bu kadar önemli bir adam. Birçok kişiye ucu dokunduğuna göre bu Maraşlı denen adam ona da dokunuyor mu ucu?
O dosyada gizli bir dosya. Üzgünüm ama konuşamam. Başka sorunuz var mı?
Yok. Mahkemede ifade verirken görüşürüz.
Dediğim gibi Türk adaletine yardımcı olmaktan ancak gurur duyarım. İyi günler.
İyi günler.
Gel abicim. Gel Necati.
Efendim?
Başımız belada.
Şaşırmadım.
Şu savcı Tolga Mehmet İnce'nin peşine düşmüş. Adam kafayı taktı resmen.
Ne yaptın?
Başkanlığı aramış, beni gönderdiler.
Sen bir şey dedin mi peki?
Tabii ki hayır. Ama vazgeçecek gibi değil, sana söyleyeyim. Mehmet İnce dosyasının peşinde. Mahkeme kararı çıkartacakmış. Bu da senin açığa çıkman demek.
İşte bu sıkıntı.
Çok büyük sıkıntı.
Tamam, sen herhangi bir haber alırsan falan bana söyle, olur mu?
Tamam. Sen de dikkat et lütfen.
Tamam tamam merak etme.